Kırıkları topla, kırıkları topla dayı, gözünü seveyim.
Nasıl toplayayım ulan kırıkları?
İz kalmasın.
İşte doğduğun ev burası kızım.
Güvende olayım diye beni buraya getirdin ama beni buradan çıkarıp çöpe götüren amcam da burada mı? Tanışacak mıyız?
Gülayşe, amcam bu sabah adalete teslim olmuş. Ama karısı içeride olabilir.
Kitle kapıyı, kitle. Lara'yı getirmişler. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Nazmiye'yi niye tutuklamadınız?
Çatal onun hakkında ifade vermedi. Olayla ilgisi olup olmadığını bilmiyormuş.
Suçlu mu peki? Ne düşünüyorsunuz?
Abinler seni çöpe atan bir kadın olduğunu görmüş ya. Biz de onun olabileceğinden şüpheleniyoruz.
Kızım, amcanla karısı pek sıkı fıkıdırlar. Her haltı beraber işlerler. Günahı boynuna bilmiyorsun.
Amca, ne yapacaksın? Annemi evden atacak mısın?
Biz evimize girelim de.
Tamam hadi kızım gel.
Kızım, evine girmeyecek misin?
Gireriz. Senin evine. Barbar. Sen gelmeyeceksin mi?
Gülayşe, önce biz bir güvenlik tedbirlerini alalım. Ondan sonra da benim savcıya gidip rapor vermem gerekiyor. Mercan'ın vurulmasıyla alakalı. Sonra geleceğim, tamam mı? Hadi siz girin.
Besmele çek de girelim mi kızım? Biliyorsun değil mi besmele çekme?
Biliyorum tabii. Biraz önce vurulan ama yanına gidemediğim ablam bana çok küçükken öğretmişti. Ona da Ali abim öğretmiş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gülayşe. Sabit burayı sevmediği için.
Şşş, Sabit abi.
Ben size terlik vereyim çocuğum. Ayakkabılarınızı çıkarın.
Gülayşe.